BIST endeksi sınırlı artıda başladı. 9276 açılış rakamı %0.11 artı ve hizmetler endeksinde %0.17'lik yükseliş var. Ulaştırmada %0.31'lik değer kazancı görüyoruz. Bankacılık endeksinde de %0.31'lik yükseliş söz konusu. Turizmde biraz geri çekilme var. BIST 100'de yatay başlangıç, mali endekste de yatay pozitif bir görünüm var. Sınırlı yükseliş söz konusu Mesut Bey, %0.3'lük yükselişte bankacılık endeksinde var. Açılış rakamlarını nasıl buldunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, yani yatay bir açılış dediğim gibi yurt dışı taraftaki bu sabahki pozitif görünümle birlikte yatay. Mühim olan öğleye kadar, yine tekrar edeyim, Merkez Bankası'na kadar, yani saat 14'e kadar ben bu yatay seyrin, hacimsiz yatay seyrin devam etmesini bekliyorum. Karar sonrasında hem gün içerisindeki hem de kısa vadeli yön daha da netleşecektir. 9250, 9420 bantı bence öğleye kadar ki izleyeceğimiz politika sonrasında da karar sonrasında daha da net bir yön çizecektir.
Teşekkür ederiz katkılarınız, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz. BIST 100 endeksi %0.11 artı ile başladı ve yatay bir başlangıç Merkez Bankası gününde. Hemen açılış sonrasında rakamlara tekrar bakalım. Bankacılık endeksinde %0.31'lik artı bir fiyatlama var. Saat 14'te Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Faizlerde artış yönünde beklentiler olduğu gibi Merkez Bankası pas geçer değerlendirmeleri de karar öncesinde gördüğümüz hususlar arasında yer alıyor. İşte karar öncesinde açılışta yatay sınırlı bir hareket, VİOP'ta düşüş varken BIST 100'de %0.11'lik değer kazancını gördük. Peki an itibariyle fiyatlama nereye işaret ediyor? 9276 son bir haftalık periyot ekranlarda 9423 yukarıda görülmüştü. 9266 aşağıda görülen seviye en düşük gördüğü seviyenin biraz üzerinde. Bankacılık endeksine de bakalım. %0.31'lik artıyla başladı bankacılık endeksi. Aynı fiyatlama devam ediyor. 11.949 son görülen seviye bu bir haftalık periyotta 12.023'te görülmüştü. Sınırlı bir başlangıç var piyasada.